Bu dersimizde call, bind ve apply metotlarıyla alakalı bir örnek yapalım. Şimdi herhangi bir sayının, fonksiyonu gönderdiğimiz herhangi bir sayının belli bir aralıkta olup olmadığını kontrol etmek istiyoruz. Şimdi belli bir aralık derken bu aralığı da tabii önceden biz vermemiz gerekiyor. Ya bunu bir obje içerisinde önceden belirtiriz ve bu obje içerisinde bu fonksiyonu ekleriz ya da herhangi bir objenin elemanı olmadan normal bir fonksiyon da oluşturabiliriz. Ancak örneğimizi biraz daha zenginleştirmek için bir obje içerisinde bu fonksiyonu almak istiyorum. Örneğin gelip şöyle num isminde bir şöyle obje tanımlayalım ve bu objenin örneğin max isminde bir varsayılan bir değeri olsun. Ya da şöyle in, ilk min'den başlayalım. Şöyle min örneğin sıfır diyelim. Ve ikinci olarak da tanımlayacağımız örneğin max değeri de örneğin yüz olsun. Ve bir tane de fonksiyon oluşturalım. Örneğin şöyle check numeric range isminde bir fonksiyon olsun. Ve bu fonksiyon dışarıdan bir tane parametre alsın. Bu da örneğin value isminde bir parametre. Ve aldığı bu parametreye göre bu aralıklarda olup olmadığımızı kullanıcıya bildirelim. True ya da false değer döndürelim kullanıcıya. İlk başta gelen bu değerin şöyle type of'una bakalım. Gerçekten bir number türünde bir değer mi? Value diyelim ve şöyle number diyelim. Eğer bu şekilde ise return false'u geriye gönderelim. Yani number değilse else diyelim. Ve burada şöyle return value şöyle küçük büyük eşittir objenin, yani this nokta şöyle minimum şöyle ve value tam tersi olarak da küçük eşittir maksimum. Eğer bu aralıktaysa bize true ya da false değer döndürecek. Peki şimdi biz gelip bunu tabii ki şurada kullanabiliriz. Örneğin gelip console log'a gelip şöyle num ismindeki objenin şöyle check numeric range'ine örneğin yirmi gibi bir sayı göndermiş olsak, şuraya this'i unutmuşuz. This nokta max derken objeyi mutlaka burada kontrol etmemiz gerekiyor. Bunu kaydettiğimiz zaman bakın true değeri gelir bize. Ya da aynı şekilde console log num nokta check numeric range'i örneğin eksi yirmi demiş olsak bu durumda da bize false değeri gelecek. Console log diyelim ve bize false değeri gelir. Yani sayımızın sıfır ile yüz arasında olup olmadığını bu şekilde kontrol edebiliriz. Eğer number değilse de zaten bize direkt false değeri gelir. Peki biz sadece bu fonksiyonu sadece bu objeye özel mi oluşturacağız? Hayır. Dışarıdan oluşturacağımız bir tane, örneğin gelip şöyle number isminde ya da num bir isminde bir tane obje oluşturalım. Ve bu objenin min değerine gelip elli, Ve max değerine gelip örneğin altmış diyebiliriz. Ve bu oluşturduğumuz objeyi biz gelip bu fonksiyon üzerinden kullanabiliriz. Ne yapmamız gerekiyor? İlk başta fonksiyona ulaşmamız gerekiyor. Gelip num nokta check numeric range nokta şöyle call diyelim ilk başta. Call dedikten sonra bir benden bir obje bekliyor. Ben obje olarak num biri göndereyim. Buradan this yerine min ya da max değerleri gitmiş olacak num birin ve kontrol edecek olan değişkeni örneğin elli ile altmış arasında elli beşi verelim. Ve tabii ki bunu da şöyle console nokta log'da ekrana, ekrana şöyle yazdıralım. Bunu kaydettiğimiz zaman bakın burada true değeri gelir. elli beş değil de altmış beş olmuş olsa bakın bize false değeri gelir. Yani burada oluşturduğumuz num ismindeki objeyi de bu şekilde kullanabiliriz. Peki aynı şekilde gelip call değil de apply kullanmaya kalksak bu durumda bizden ne bekleyecek? Bir dizi bekleyecek. Bu tek bir elemanlı olmuş olsa bile gelip biz bunu tekrar dizi içerisine almamız gerekir. Gelip burada örneğin elli iki dersek burada bize true değeri gelir. Ya da biz gelip bunu call ya da apply metodu değil de bind metodu ile kullanmaya kalkmış olsak şöyle bir yol izleyeceğiz. Bu durumda şöyle gelip mesela check number isminde bir değişken oluşturalım ve oluşturduğumuz değişkeni num nokta ilk başta fonksiyona ulaşacağız ve gelip burada bind'ı çağıracağız ve bind ile burada bizden bir obje bekliyor. Burada göndereceğimiz obje ise yeni oluşturduğumuz num bir ismindeki obje. Bu num bir ismindeki objeyi gönderdim ve bunu fonksiyonla ilişkilendirdim ve yapmam gereken gelip burada check number artık benim için fonksiyon ve dışarıdan benden bir değer bekliyor. Bu değer örneğin elli altı gibi bir değer olsun ve ben gelip bunu console nokta log'la buradan geriye dönen değeri ekrana yazdırayım. Bunu kaydettiğimiz zaman şöyle konsolu yanlış yazdık. Kaydettiğimiz zaman burada true değeri bize gelir. elli ile altmış arasında biz bunu gelip şöyle on ile otuz arasında yaparsak burada direkt bakın değerler direkt değişir. Bize function prototype ile gelen call, apply ve bind metodunun kullanımı işlerimizi bir hayli kolaylaştırıyor. Dolayısıyla bu kullanımları iyi anlamakta fayda var.